Sizler acizsiniz. Sizin kendinize hayrınız yok. Keldânî kabilesi senede bir gün toplanır, bayram yapardı. Âzer, Hazret-i İbrâhîm'e, "Sen de bugün bayram yapmak için bizimle gel," dedi. İbrâhîm aleyhisselâm yolda hastalığını mazeret göstererek geri döndü. Puthaneye gitti. Orada gümüş, bakır ve ağaçtan yapılmış putlar vardı. Önlerine de bereketlenmesi için yemekler konmuştu. En iri put altından yapılmış bir tahtın üzerine oturtulmuştu. Sırma elbiseler giydirilip başına taç konmuştu. İbrâhîm aleyhisselâm büyük putun dışındaki putların hepsini baltayla kırdı. Sonra da baltayı büyük putun boynuna astı. Akşam olunca Keldânî kabilesi bayram yerinden puthaneye döndüklerinde gördükleri manzara karşısında büyük bir şaşkınlığa düştüler. Tahmin yürüterek bu işi yapsa yapsa İbrâhîm yapmıştır. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. O gizlice onların tanrılarına sokuldu. "Yemez misiniz?" dedi. Cevap gelmeyince "Neyiniz var ki konuşmuyorsunuz?" dedi ve gizlice üzerlerine yürüyüp sağ eliyle onlara kuvvetli bir darbe indirdi. Es-Saffat doksan bir ila doksan üç.